En zengin Müslümanlar kimler biliyor musunuz? Felsefe yok bu arada. En zengin Müslüman, kalbi temiz olan, hayır, bildiğin maddi olarak.
Hazreti Osman.
Hazreti Osman var diyorsun.
Hazreti Hatice.
Hazreti Hatice değil mi? O da varlıklıydı. Özellikle vefat eden iki eşinden ve babasından kalan ciddi bir mal varlığı vardı. Buyur. Abdurrahman bin Avf.
Erkam bin Ebi Erkam.
Erkam bin Ebil Erkam da babadan varlıklı. Güzel.
Musab bin
Musab bin Ümeyr var. Hazreti Ömer var. Kavminin ulularından. Sa'd bin Ebi Vakkas var. O da ciddi varlıklı. Tamam, şimdi en varlıklısını sorsam kim dersiniz?
Osman bin Affan.
Gelmiş geçmiş en ciddi varlığa sahip Abdurrahman bin Avf Efendimiz. Peki varlığı olan Müslüman sahabe efendilerimizin bir kısım örneklerini verdik. Peki Müslümanın varlığı olur mu? Yoksa Müslüman hep yoklukta mı kalması lazım? Peki her Müslüman varlıklı olsun mu? Var mı bir iki cümle etmek isteyen? Buyur Ömer.
Müslüman müsbet olan her alanda bulunabilir. Herkes illa fakir olacak diye bir şey yok.
Evet.
Ya da tüccar olacak diye bir şey.
Bu arada bir kelimene gireyim. Müsbet olan her alanda Müslüman bulunabilir mi? Bulunmalı mı?
Bulunmalı.
Arasında ciddi bir fark var. Biri emir, biri keyfi. Bu soruların cevaplarındaki bakışın dengesini yakalamak dünyanın en mühim konularından bir tanesi. Çünkü Müslüman varlıklı olsun canım dediğinde ve sadece bu pencereden baktığında varlığı elinde tutan bütün Müslümanlar kapitalist gibi yaşayabilir anlamı çıkabilir. Müslüman elinde ne varsa savuştursun, Müslümana para ne gerektir denildiğinde bu sefer Müslüman elini ayağını dünyadan çekip bir köşede inzivaya çekilmiş bir hayat yaşaması zorunlu olabilir. Demek ki biz bunun dengesini yaşamak zorundayız ve böyle ince çizgilerin dengeleri bir rehber olmadan asla tespit edilmesinin imkanı yoktur. İşte o rehberliği de bize her zamanki gibi Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam yapacak. Ama ondan önce bir iki konuya değinerek dersimize başlayalım. Bizim başımıza gelen en büyük dertlerden bir tanesi İslam'ın namaz, oruç, hac, zekat, umre gibi birkaç kavramın içine sıkıştırılması. Ve bu kavramlara İslam sıkıştırılınca ne demek oluyor biliyor musunuz? İslam bunların içerisindedir. Aile ahlakına İslam karışamaz. Kişiler arasındaki düzene İslam karışamaz. Ticarete İslam karışamaz demek oluyor. Bana sorarsanız İslam'a yapılan en ciddi zulümlerden bir tanesi. O yüzden bunu bizim revize etmemiz lazım. Ticaret kesinlikle ve kesinlikle namaz gibi, oruç gibi, umre gibi, hac gibi, zekat gibi İslam'ın başka bir cüzüdür. Kesinlikle vur. Ticaret İslam'ın cüzüyse o ticaret Allah'ın dilediği şekilde olmak zorundadır. Şimdi neden İslami hassasiyet denilince namazı, orucu, umreyi, misvağı değer yargılarımız içerisine alıyoruz ama ticareti almıyoruz? Çünkü o alanlarda öyle ya da böyle bir başarı elde edebilmişiz. Ama ticarette o İslam'ın ahlakını, Efendimizin emirlerini acaba uygulayabiliyor muyuz? Bir insanın camide veyahut bir mecliste sahabe hayatı dinleyerek, Efendimizin başından geçen olayları dinleyerek efkarlanması, üzülmesi, ağlaması inanın bana kolay bir şey. Her biriniz hayatının bir evresinde bir gözyaşı dökmüştür. Bir sahabe efendimizin bir adı geçince, Efendimizin bir adı geçince aleyhissalatü vesselam. Ama bir insanın ticaretini Efendimizin emirlerine göre düzenlemesi ne kadar zor olduğunu bu asırda Bir yıl içerisinde üç kez alışveriş yapmış her insan anlar. Bakın nereye gitseniz en çok yitirilmiş ahlakın ve değerin bu ahlak ve değer olduğunu göreceksiniz. Neden? İslam'a zulmediyoruz. üç beş tane değer yargısını almışız, köşeye koymuşuz ve İslam böyle yaşanır zannetmişiz. Ama iş ticari hayata geldiğinde ne olmuş? Efendimizin emirleri, buyrukları askıya alınmış. Kafamızda olgu var. Ben camiye gittiğimde ezan sesi duyduğumda neyim? Müslümanım. Ama oradan dükkana geçtiğimde neyim? Kapitalistim. Ya senin şimdi camide uyduğun Allah'la sana iş yerinde yalanı, haramı, faizi, insanları dolandırmayı yasaklayan aynı Allah. Garip bir şey var yani, şizofreniyle aynı bir şey yani. Camide başka bir insan, ticarette başka bir insan. Peki bir soru sorayım. Bir insan camiye girdiğinde başka bir hal alsa, yani muazzam bir mümin, dükkanına gittiğinde başka bir hal alsa, kurnaz bir tüccar. Orada başka, burada başka olan adamlara ne denir? Münafık denir. Ya bu kimin ahlakı o zaman? Ciddi bir çarpıklık var. Bu çarpıklıkta Allah bazı kulların o imtihanda nasıl bir rol oynayacağını anlamak için bazen kapılar açar mı? Açar. Bazen de kapıları kapar. Şimdi bazen kapılar açıldığında biz şunu çok görüyoruz. Dünyası derken namazları hiç sarkmayan bir insan düşünün. Dünyası açıldığında değil namazı, girmediği haram kalmıyor. Peki soruyorum, para ve makam insanı değiştiriyor mu o zaman? Hayır. Para makam insanı değiştirmez. İnsanın gerçek yüzünü ortaya çıkarır. Şimdi bu anlattığım olay insanların fıtratlarından yansıyarak oluşturdukları dizilerin ve filmlerin ana konusu bakın. Elinde işler ve imkanlar yokken dünya tatlısı bir adam, kadın, anne, ata, baba ne derseniz, eline imkanlar geçtiğince herkese zulmeden bir adam. Demek ahval ve şartlar bu adamı değiştirmedi. Bu adamın asli niyetinin ne olduğu önüne imkanlar çıkınca ortaya çıktı. Eğer para ve makam insan değiştirseydi, biraz sonra örneklerini vereceğimiz bazı varlıklı sahabe efendilerimiz var. Haşa onların da değişmesi lazımdı. Niye onlar insan değil mi haşa? Madem herkesi değiştiriyor, onları niye değiştirmedi? Demek olay orada değil. Bizim bakış açımız yanlış. Biz mihenk olarak Efendimiz'i ve sahabe efendilerimizi almazsak yaptığımız muhakemelerde aldanırız. Camileri İslam'a ama marketleri, dükkanları, ticarethaneleri Avrupa'ya göre bir toplum olamaz. Bu şizofrendir. İslam sadece senin evinin içerisindeki Kur'an okumana ve namaz kılmana müdahale etmez. Bir insan nerede oksijen çekiyor, karbondioksit veriyorsa İslam'ın orada söz hakkı vardır. Dükkanın, ticaretin de buna kesinlikle ve kesinlikle dahildir. Bu işleri sadece camilere sıkıştırırsak İslam'a en büyük zulmü yapmış oluruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hariç bütün peygamberler dinlerini bir seferde almışlar. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dinini ne kadar zaman içinde aldı? yirmi üç senede aldı. Çünkü ona indirilen din o saatten sonra kıyamet vaktine kadar insanlığın tamamının her alanını kapsayacaktı. Bu yüzden insanların yaşayışında temellendirilmedik hiçbir yer bırakılmaması lazımdı. yirmi üç yılda din tamamlandı. Peki dinin altında hangi meseleler yirmi üç yılda tamamlandı? Riba, yani faiz. Nerede yasaklandı?
Veda hutbesinde. Yani yirmi üç yılın sonunda yasaklandı desek olur mu? Zekat ve oruç on beşinci yılda farz kılındı. Tesettür on altıncı yılda farz kılındı. Peki bunlar için neden böyle aşamalar beklenildi? Sebebi belli. Bir insan iman, inanç, ahiret, Allah beni bu dünyaya ne için yarattı? Ben bir kul olarak ne yapmam lazım? Bunun ahlakı hangi dengede olması lazım gibi noktalardan bu işleri temellendiremezse eğer az önce saydığımız hiçbir şeyde başarılı olamaz. Bu yüzden bu az önce saydığımız meseleler emir olarak gelene kadarki süreç içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imanın ahlakını onlarda sürekli temellendirdi. Tevhid ahlakını temellendirdi. Bir insan tevhid meselesinde kalben şirke uğramazsa eğer, az önce camide namaz kıldığı Allah ile ticarette ona rızkı müşteri eliyle gönderen Allah'ın aynı Allah olduğunu bilir. Orada bir hata yapamadığı gibi ticaretinde de bir hata yapamaz. Ama bu işlere dualite mantığıyla bakılsa, aman onun yeri ayrı, onun yeri ayrı diye bakılsa bu bizim bildiğimiz İslam değildir. Benim en çok yaşadığım olaylardan bir tanesi de ya şu bölgede var ya şu bölgede bir imam efendi var, bir güzel sesi var. O bölge İslam'ın en güzel diyarlarından bir tanesi. Duydunuz mu hiç? Bazen bir köye derler, bazen bir ile, bazen bir ilçeye derler bu şekilde. Peki oranın esnaflarına da bakmamız gerekmiyor mu? Oranın tüccarlarına da bakmamız gerekmiyor mu? Oradaki insanların ahlak zeminine de bakmamız gerekmiyor mu? Bence biz bakış açısı noktasında bir darboğaz yaşıyoruz. İslam sadece Kur'an'ın güzel okunması demek değildir. İslam sadece bir bölgede güzel hafızların yetiştirilmesi demek değildir. Sen olabildiğince hafız yetiştir ama o bölgenin ahlakına ve ticaretine müdahale etme. Bir süre sonra o hafızların yetişmesi için onlara infak edilen paranın da ne kadar yanlış geldiğini anlayacaksındır. Yani o da onun dengesini sağlamayacaktır bir süre sonra. O yüzden camide başka yüzümüz, ticarette başka bir yüzümüz varsa bu kimin ahlakı diye bence sorgulamaya başlamamız lazım. Bir hadis-i şerif okuyacağım. Allah'ım cehenneme gitmeme sebep olacak fitnelerden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Olay işte burada düğümleniyor. Son cümle bugün bizim ders konumuz. Zenginliğin ve fakirliğin şerrinden. O zaman zenginliğin iyi yönü var, şer yönü var. Fakirliğin iyi yönü var, şer yönü var demektir. Zenginliğin iyi yönü. Mesela zenginsin ama ben Karun gibi bunu kendi zekamla kazandım demiyorsun. Bak inanın böyle çok diyen insanlar var ha. Ben yaptım, ben, benim hayat filmim bilmiyorsun. Ben elde ettim, ben zekamla yaptım. Bir de bunu diyen insanların demagojik altyapısı da hazırdır. Herkes benim sırtımdan geçirdi. Yani Allah'ın o nimetleri sana gönderdiğinin farkında değilsin. Karun gibi ne diyorsun? Ben kendi zekamla yaptım. Bu arada bir ince noktaya dikkat çekeyim. Biz Karun'un malını eleştirmiyoruz. Malı olan Karun'un ahlakında problem var. Ve o mal varlığının nereden geldiğini biliyorsun. Bu çok önemli bir şey. Bir yere gittiğinizde parayı kullanım izni muhasebeciye verilir. Peki o muhasebeci parayı dilediği gibi harcayabilir mi?
Çünkü paranın kimin olduğunu bilir. Sen de o şekilde paranın kimin olduğunu biliyorsun ve kimin olduğunu bildiğin o parayı hep Allah yolunda infak ediyorsun. Senin altında Burak oluyor, Darüsselam'a bir yolculuk sebebi oluyor. Yani sen malın mahkumu değil, hakim oluyorsun. İşte bahsedilen güzel bir zenginlik. Bir de zıttını konuşalım mı? Zenginsin ama o malı kaybetme korkusuyla biriktirip duruyorsun. Kaç tane hatıra canlandı değil mi? Peki o biriktirenlerin bir tamamıyla yiyebildiğine şahit oldunuz mu? Hep böyle bırakılıyor arkadan. Genelde böyle hayırlı bir şekilde silsilenin devam ettiğine pek şahit olmadık. O biriktirdiğin mala bir ömür bekçilik yapıyorsun. Yumruk kadar mide için biriktirdiğin mala bak. Bir çaputluk bedenin var değil mi? Hiçbirimizin bina kadar boyu yok. Bunun için ne yapıyorsun? Yıllarca biriktirdiğin mala bekçilik yapıyorsun. Bir de malın zahmetini çekiyorsun. Bu hayırsız bir zenginlik. Hayırsız zenginliğin sebebi şu. Sana o malın neden verildiğini anlamamışsın. Şimdi biz sizlerle bir pikniğe otursak, piknik masası da ortada. Şimşek senin önüne ben domatesleri koysam, onun önüne salatalıkları, onun önüne poğaçaları koysam. Senin önüne koyduğum bütün domatesler senin mi demek? Ne demek peki? Bak bunların hepsini senin önüne koydum ki sen bunları dağıtasın diye. Yani senin önüne konan senin demek olmadığı gibi bu dünya imtihanı ve terazisinde de bir adama fazla mal verildiğinde al bunu tamamı senin ye diye bitir demek manasında değil. Bunu senin önüne fazla koydum ki sen bunu dağıtmayı bil, infak etmeyi bil diye. Bu yapılmadığında, ölene kadar bunun bekçiliği yapıldığında bu da hayırsız bir zenginlik oluyor. Fakirsin. Elhamdülillah benim rızkım bu kadar diyorsun. Velev Allah bana fazla verse belki nefsim azacaktı. İyi ki Rabbim beni nefsimi bilip en dengesinde vermiş diyorsun. Hayırlı fakiri konuşuyorum. Çok önemli bir denge daha var. Ömür billah sağa sola haset etmiyorsun. Her eline gelene şükrediyorsun. Nasıl bir fakirlik bu? Hayırlı bir fakirlik. Devamına bakalım. Fakirsin ama bu sefer hayırsız bir fakirsin. Eline geçmeyen her şey isyana dönüşüyor. Bir insanın eline geçmeyenler neden isyana dönüşür? Başkalarıyla kıyas ede ede. Ona niye verdin, bana verme. Bu insanların bir ömür gündemin Allah olması lazımken etrafındaki varlıklı insanlar olur. Geçenlerde bir dükkana gittim. Musibet geliyor ya, hastalık, deprem. Bu vatanı milleti muhafaza eylesin inşallah. Dedi ki hocam dedi ya, Allah yağdırıyor ya, ne güzel oluyor dedi ya, bir rahatlıyorum dedi. Allah Allah dedim, mesaj almış herhalde. Namaz falan var mı dedim. Yok dedi, namazım namazım yok dedi yani. E şimdi namaz yoksa bu gelen musibetler sana en basit mesajı bile verememiş demektir. Nasıl güzel olacak bu musibetler? Neden güzel biliyor musun Sinan? Bir ömür boyu haset ettiği hayatlar var ya, onlar tatile çıkamıyor, evde kalıyor, bu da o olsun diyor. Yani aldığı mesaj haseti kadar. Şimdi bu nasıl bir fakirlik? Şer, kötü bir fakirlik. Unutulan ise şükür ve küfrün Habil ve Kabil gibi iki kardeş olduğu, bir insan şükretmezse küfür halinde demektir. Peki şükrün cinsi nasıl olacak? Ne verdiyse onun cinsinden olacak. Güzel bir konuşma kabiliyeti mi verdi? Şükrün o. Güç kuvvet mi verdi? O cinsten olacak. Mal mülk mü verdi? O cinsten olacak. Farklı farklı on tane yeteneği de sana vermiş olabilir. Bir gün imza yetkisi vermiş olur. İşte Müslümanlar için kullanmanın vakti. Bir gün mal mülk vermiş olur. Tam aynı adamdan birlikte evet. Bir gün sana Müslümanların yapacağı bir medresenin projesini çizme yeteneği vermiş olur. Ya ne verecekse aynı cinsten soracak. Bir Müslüman dünya malına düşman olmalı mı? Mülkiyete düşman olmalı mı? Yani Müslümanın elinde hiçbir şey olmamalı mı? Var mı konuşmak isteyen?
Allah Müslümanın aslında zengin olmasını istiyor ki İslam'ın beş şartından ikisi paraya bakıyor. Para gerekiyor yani o şartları yerine getirmek için.
Eyvallah.
Demek ki lazım yani Müslümanın zengin olması lazım.
Çok güzel. Müslümanın zenginliğinde beis değil güzellik var. İnşallah bir gün bu yeryüzünde gezen, elinde olan ama gönlünde olmayan, yani eli kârda, gönlü yarda olan Müslümanları çok varlıklı eder. Ben bunun duasını çok ediyorum yani. Düşünsene bir yerlerde öyle güzel gönüllü adamlar varlıklı ve güçlü olsa, istihdam sağlar, en güzel ahlakı sağlar, işçi hakkını gözetir, borç hakkını gözetir, öyle değil mi? Ben çok istiyorum ve bir gün olacağına da inanıyorum. Müslümanın bu şekilde bir güce sahip olmasında beis yok. Müslümanın dünyevileşmesinde problem var. İşte bu ayrım böyle sırattan ince bir kıl üzerinde bir ayrım olduğundan Müslümanın en büyük imtihanı şimdiye kadar hep mal ile olmuş. Hatta bizim buralarda bir söz vardır. Adam mal istenince kardeş can değil ki verek der. Yani can olsa kolay verecek, anladın mı? Malın o kadar bizim hayatımızda bir yeri olduğundan Allah için iyi Müslüman, kötü Müslüman ayrımını yapabileceği ciddi bir argüman oluyor. Şimdi bizim az önce konuştuğumuz gibi bu ayrımın ince çizgisinde sağa veyahut sola düşmememiz için bir rehbere ihtiyacımız var. Şu yüzden. Bazen böyle yoğun Kur'an okuduğunuzda dikkat ettiniz mi? Eliniz işe gitmiyor. Dünyadan korkar bir hal yaşıyorsunuz. Mesela İbrahim Suresi üçüncü ayet. Onlar dünya hayatını ahirete tercih eden, Allah yolunda alıkoyan ve onu eğri göstermek isteyenlerdir. İşte onlar derin bir sapkınlık içindedir. Şimdi bu ayeti bir okuyorsun, aman yarabbi diyorsun. Benim dünyadan elimi eteğimi çekmem lazım diyorsun. Öteki türlü sahabe efendilerimize bakıyorsun. yüz yirmi bin sahabe efendimiz dünyanın muhtelif yerlerine gitmişler. Orada neler yapmışlar? Tüccar olan sahabe efendilerimizi okuyorsun. Bu sefer de diyorsun ki ya ben bu dünyaya tamamen dalmam mı lazım acaba diyorsun. Yani senin bu ikisinin arasında hakkı tutup halkın arasında nasıl yaşayacağını öğrenmen için bir rehbere ihtiyacın var. Biz ruhban değiliz. Bir köşeye çekilip İslam hayatın hiçbir yerinde var olmamış gibi yaşayabilelim. Biz kapitalist de değiliz. Malı elimize alalım, Allah'ın emirleri camide kalsın, ben malı istediğim gibi kullanabilirim. Bunun ikisi arasındaki ince çizgiyi yakalayıp hem dünyanı hem ahiretini kazanmak istiyorsan altın kurunu takip ettiğin gibi Efendimizin emirlerine riayet edip takip etmek zorundasın. Bir çocuğunu okula yazdırırken hangi okul ucuz, hangi okul pahalı bunu takip ettiğin gibi. Bir ev yaparken yok enflasyonun parası yok bilmem neyin parasını takip ettiğin gibi. Bir tane galerici arkadaşım var. Yıl sonu geldi mi bizde araba satılmaz diyor. E niye diyorum, senin arabaların hep yüksek yüksek arabalar. Niye satılmıyor bunlar? Adam milyon milyon araba alacak belki ama o bin lira bandrolün hesabını yapıyor adam diyor. Ya sen araba alırken bu kadar hesap yapıyorsan ticarette haram helal hesabını da aynı şekilde yapmak zorundasın. İşte bu hesapların en uygun şekilde yapılanını bulabilmek için sen Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın rehberliğine muhtaçsın. Yoksa dünyada az güler, ahirette bütün bütün ağlarsın. Bütün bu uyarılardan sonra bizim iki tane ders almamız lazım. Bir, dünya puta dönüşmemeli.
Nerede anlarsın dünyanın puta dönüştüğünü?
Ya mesela trafikteyim, kaza yaptım. Arabanın bir parçasında çok bir şey oldu diye ne kadar takıyorum. Ama bir namazın kaçmasına hiç takmıyorsam burada bence dünya puta dönüşmüş.
Dünya put olmuş. Doğru bir örnek. Devam edelim. İki şeyi ders almamız lazım. Bir, dünya puta dönüşmemeli. Bir insan vermesi gereken yerde veremiyorsa dünya onun için puta dönüşmüş demektir. Anlamamız gereken ikinci ders, güçlü Müslümanlık hata değildir. Bir güçlü Müslüman gördüğümüzde onu yermemiz veyahut içimizdeki haseti ona kusmamız bir hatadır. Bu dengenin özeti eli kârda, gönlü yarda olması lazım. İşte bahsedilen güzellik tam da bunlar olsa gerek. Şimdi Bakara suresinde üç tane ayet okumak istiyorum. İnsanlardan öyleleri vardır ki sadece ey Rabbimiz bize dünyada ver diye yalvarırlar. Böylelerinin ahiretten hiçbir nasipleri yoktur. İnsanlardan öyleleri de vardır ki ey Rabbimiz bize bu dünyada da iyilik ver, öteki dünyada da iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru derler. İşte kazandıklarından bir payı olanlar bunlardır. Allah hesabı çok çabuk görür. Dengeyi ne güzel veriyor değil mi? Ne güzel bir denge. Ama kimileri ya dünyayı put yapıyor ya da ne yapıyor? Elde imkan olmadığı için her var olanı kötülüyor, haset ediyor değil mi? İşte tam denge çizgisi burasıdır. Bakın beyler, sahabe efendilerimizin mizaçları birbirinden çok farklı ve her birisi Efendimiz'den aldığı dersi farklı kendi mizaçlarınca bir tercih yönünde kullanmışlar ama kimseye dayatmamışlar. Kimisi Ebu Zerce yaşamış, kimisi Abdurrahman bin Avf gibi yaşamış. Ve ikisinden hangisi daha doğru diye bir soru olamaz. Onların mizaç, fıtrat ve Allah'ın onlara yarattığı kader planına göre o da mükemmel bir idealdir, öbürü de mükemmel bir idealdir. Ama bunları birbiriyle yarıştırmak bu meseleyi anlamamak demektir. Ebu Zer Efendimiz dünyada yaşıyor ama dünyada yaşamıyor gibi, ahirette yaşıyor gibi. Özellikle Medine sokaklarında kime ahiretten bahsetse o insanı cennetin sokaklarında dolaştırır diye bahsediliyor Ebu Zer el-Gıffar Hazretleri için. Tam böyle vefatına yakın bir zaman içerisinde şehrinde biraz uzağında bir çadırda kalıyor hanımıyla. Ona misafir gelenlerden bir tanesi, ya Ebu Zer, eyvallah tamam böyle bir hayat yaşıyorsun ama bari biraz kalacağın eve mal mülk alsan olmaz mıydı diye sorunca, ben zaten evime mal mülk alıyorum. Nasıl yani? Anlamıyor sahabe efendimiz, o da cevap veriyor. Ben ahiretteki evime o mal ve mülkleri zaten alıp orayı döşüyorum diye cevap veriyor. Bir ara çok hastalanır Sa'd bin Ebu Vakkas. Tam da böyle yatağa düşer. Mekke'deki oldukları bir zamanda. Tabi arzu da ediyorlar beni Medine'ye tekrar gönder diye. Zaten sahabe efendilerimiz Medine'ye hicret ettikten sonra Efendimiz ve Hulefai Raşidin de dahil Mekke'ye hacca geliyorlar ama Medine'de yaşıyorlar artık. Şimdi Sa'd bin Ebu Vakkas Efendimizin onun yanına ziyarete geldiğinde Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah, ben herhalde gideceğim. Şu malımı sana versem olmaz diyor Efendimiz. Yarısını versem olmaz diyor. Üçte birini versem diyor malını. Tamam diyor, alırım diyor. Üçte birini alıyor. Vefatında Sa'd bin Ebu Vakkas'ın sayısız gayrimenkulü ve iki yüz elli bin dirhem nakit parası kalıyor. Dirhem gümüş, dinar altın para.
Şimdi bizde Ebu Zer el-Gıffar Hazretlerinin ufku var ama diğer sahabe efendilerimizin de ufku var. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu yiğit sahabe efendilerimize yürü dediğini de unutmamak lazım. Ebu Zer'e Ebu Zerce davranmış, Abdurrahman bin Avf'a, Sa'd bin Ebu Vakkas'a onların ufkuna göre davranmış. Gelelim Hazreti Ebu Bekir'e. Gerçek ismi Abdullah bin Osman. O elinde var olan kırk bin dirhem var ya, her fırsatta kullana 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 halife olduğunda bazı bölgelerde süt sağarak geçinmek zorunda kalmış. Öyle mi kullanmış? Öyle infak etmiş, öyle kullanmış. Daha sonra Hazreti Ömer karşı geliyor. Hayır, o bir halifedir, bu şekilde olmaması lazım deyip Beytülmal'dan ona maaş bağlatıyor. Ama vefatını biliyorsunuz değil mi? Bir testi içerisinde o paranın en zarurat miktarını kullanıp kalanını Hazreti Ömer'e teslim edildiğinde ey Ebu Bekir, bize yaşanmaz bir İslam bıraktın. Yani yüce, kâmeti çok yüksek bir İslam bıraktın diye gözyaşı dökmektedir Hazreti Ömer. Birçok sahabe efendimiz ısrar etmesine rağmen onlardan üçte birini alırken neden Abdurrahman bin Avf'tan, Hazreti Hatice'den, Hazreti Ebu Bekir'den tamamını alıyor? Neden böyle? Var mı aklınıza gelen bir şeyler?
Abi onlar sormadan verdiği için diye daha önce duymuştum.
Çok güzel. O sahabe efendilerimiz o elindekileri infak ederken sormamışlar bile, biliyor musunuz? Yani Hazreti Ebubekir Efendimizin kırk bin dirheminin otuz beş bin dirhemi köle azat ede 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 öyle bir bitmiş ki gün gelip onun parası elinde kalmadığında hiç kimse fark etmemiş bile yani. Öyle bir infak etmiş. Efendimizin istidadına ve hayat ufkuna göre birçok sahabe efendimizin de varlıklı olmasını nasıl müsaade ettiği ve hoş karşıladığı ile ilgili bir de Osman bin Affan'dan örnek verelim. Hazreti Osman'dan. Babası Suriye ticaretinden dönerken yolda vefat eder. Ve Hazreti Osman'a dudak uçuklatacak bir servet bırakır. üç milyon dirhem servet bırakır. Aradan birkaç sene geçer ve Hazreti Osman Müslüman olur. Peki Müslüman olduktan sonra beşinci yıl nereye gider? Habeşistan'a gider. Peki gittiği Habeşistan'dan kaç yıl sonra döner? yedi yıl sonra döner. Nereye döner? Medine'ye döner. Ya bir insanın bu kadar malı olacak. Efendimizin emriyle o malın her birisini arkada bırakacak ve Efendimizin nereye yürü dediyse oraya yürüyecek. Hiç aklınıza, kalbinize böyle bir kahramanlığın büyüklüğü sığabiliyor mu acaba ya? Allah Allah. Neden Hazreti Osman Zinnureyn, iki nur sahibi? Neden Efendimiz ona iki kere kızını veriyor, anlıyor musunuz? Neden Hazreti Osman Hazreti Osman anlıyor musunuz? Ya bir insan yüz metrekarelik evini bırakıp Allah yolunda hazır rahat koltuklu sohbete gelemiyor bu asırda. Hazreti Osman bu kadar ciddi bir serveti Efendimizin gösterdiği ufuk doğrultusunda rahatça bırakıp gidebiliyor. Dönüyor Medine'ye. Efendimiz soruyor. Rume kuyularını cennet karşılığında kim alacak? Kim alacak? Hazreti Osman alacak. Efendimiz soruyor. Zorluk ordusunu Allah rızası için kim donatacak denildiğinde otuz bin, bazı rivayete göre kırk binlik ordunun on binini Hazreti Osman donatıyor.
Neden Hazreti Osman, Hazreti Osman anlıyor musunuz? seksen iki yaşında devlet başkanı iken şehit edildiğinde arkada bıraktığı servet otuz bin beş yüz dirhem, yüz elli bin dinar, bin deve, iki yüz bin dinar kametinde de gayrimenkul. Bir şeyler anlamamız lazım. Bir insanın mülkiyeti fıtri bir haldir ve fıtratla savaşmaya gerek yoktur. Ama o Müslüman dünyevileşiyorsa, verilmesi gereken yerlere veremiyorsa, gitgide dünyada kökleşiyorsa bu onun ahiretini bile yiyip bitirecek berbat bir hastalıktır. Ve bu işin sonunda salebe gibi bu mallar bendendir niye zekatını vereyim hastalığına kapılıp hem dünyayı hem ahireti kaybetme riski de vardır. Efendimiz biliyorsunuz çocukluğundan beri ticaretle uğraşmıştır. Bizim okuduğumuz meselelere göre çok ciddi bir ticaret kabiliyeti var. Ama artık iş Medine dönemine geçtiğinde siteyi İslam'ı kurmanın mücadelesinden dolayı artık ticareti yapamıyor. Üçüncü yıl Uhud'a kadar, yani savaş ganimetleri o artık ona gelene kadar neyle geçiniyor? Evine gelen hediyelerle geçiniyor. Ama bakın o hediye deyince yani Ayşe annemizin rivayeti var. Üç ay döndü de ocak yanmadı diye. Yani üç ay evlerinde yemek pişmediği de var. Çünkü Efendimiz gelip en zarurat miktarını aldıktan sonrasını gene infak ediyor. Zira şöyle aklınıza şurayı vermek istiyorum. O dönem özellikle dokuzuncu yıla doğru gelen ganimetler çok yüksek ganimetlerdi. Ama biz yine o yıllara doğru Efendimiz Aleyhisselam'ın hanesinde eşleriyle karşı karşıya geldiği ila hadisesini biliyoruz. Vakanın sebebi neydi? Eşleri ya Resulallah şöyle bize birer tane elbise alınsa olmaz mı dediğinden dolayı Efendimiz bir ay boyunca evi terk edip Mescid-i Nebevi'nin yanında kalıyordu. Yani Efendimiz'e gelen ganimeti veyahut eski dönem gelen hediyeleri böyle <laughs> yüksek, rahat yaşanmış bir hayat gibi düşünmememiz lazım. Zira Efendimizin vefatında cebinde beş, altı, yedi, sekiz dirhemi vardı. Onun bile yine bir kısmını hemen dağıttırıp iki üç dirhemi de Ayşe anamıza ve onun eliyle hanımlarına bırakmıştı. Tekrar söyleyeyim, ideal bir değildir. Sadece bir hayatı ideal alırsak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fıtrata yön verişini, o mahir sanatını anlamamız mümkün olmaz. Bir de şey hastalığı var maalesef, bu kadar meseleleri derinlemesine bilmeyince, bu ufku görmeyince haram, helal nedir? Bunların ayrımı da olmuyor. Tövbe kapısı açık, nefes alabiliyoruz. İnşallah bu işleri terk edip geçici dünyaya, ahireti satmayalım, aldanmayalım inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha me'as salavat.